Merhaba, merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz.
Evet, nereye geldik? Evet, Meva ile parka geldik. Açık parka geldik bu sefer. Hava biraz serin ama. Evet, ne yapıyorsun şimdi bakalım?
Koşuyor. Ya bu siyah çizgileri değersen yanıyoruz ve senin istediğin her şey sizin ikiniz annemle senin istediğin hiçbir şey almıyoruz.
O nasıl oyunmuş öyle ya?
Evet.
Evet Meva, hava soğuk olduğu için çok arkadaşın yok galiba. Öyle mi?
Benim arkadaşım yok.
Hava biraz serin olduğu için park çok kalabalık değil. Yazın tabii daha kalabalık oluyordu.
Ne yapalım? Ata değil.
Ama canın acımasın öyle.
Baba biraz fazla mı?
Ama canın acıyor işte, yeşil yere otur.
O zaman şöyle yapalım. Baba mavi aşağı aşağıya mı? Hı?
Maviye mi oturacaksın?
O zaman böyle.
E ama gene canın acıyacak.
Hayır yok.
Kaldırıyorum, hazır mısın?
Kaldır. Oh, kaldır kaldır kaldır. Baba kaldır. Çok kaldır ya. Aşağı. Biraz dur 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 dur. Baba biraz biraz yukarı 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 biraz yukarı yukarı yeter.
Bir saniye, şu kameramız o çok oynadı. Heh. Harika.
Baba şöyle ayıracağım.
Hı.
Baba ilk önce buna geliyor, sonra bunu tutmaya çalışıyorum.
Tamam.
İyiyim ben de.
Oo, tebrik.
Şimdi baba sen bu, sen bu, sen bu, ben bunu deneyeceğim sonra. Bir, iki, üç. Baba tutun onu. Sen tutun. Hadi onu tutun. Bir, iki, üç. Başlıyoruz. Hadi aşağı.
Gel bakalım. Bakalım. Dur.
Onu yakalayacaktım.
Gel. Tamam. Gel bir dakika. Bir dakika gel. Nereni vurdu?
Ay.
Bakayım. Kaldır kapat kafanı. Tamam. Sakin ol. Bir şey yok. Burası biraz kızarabilir. Evet. Parktaki ilk kazamızı geçirdik. Hayırlı olsun. İyi misin? Peki.
Böyle dans kayacağım. Ne? Biraz baba gel gel. Çekilir misin? Telefonu kıracağım.
Baba buradan böyle çocuğun kaydık gibi kaydım.
Dene bakalım. Biraz tehlikeli olabilir ama.
Baba eğer oraya gidersen düşmeyeceğim. Sen beni baba sen beni tutabilirsin değil mi?
Tutarım.
Aşağı in. Bak düşersen.
Allah. <laughs>
Düşmeyeceğim. Ben bir daha. Dede. Erkan. Baba ben bir kaydan kaydıracağım. Bu azıcık tehlikeli ama son. Sen nereye?
Burası daha tehlikeli ama.
Nerede? Nerede?
Dikkat et.
Gel! Gel sen beni adam gel. Sen adam, sen adam, sen adam, sen adam. Ben kamerayı çekeyim mi?
Kay bakalım. Dikkat et ama.
Aa, işemiyor. Ama sırada en son. Zamanının en. Arkadaşlar bakın şeyimde Mickey Mouse var. Dur. Bakın Mickey Mouse. Görmezsiniz. Şimdi baba.
Hayır tamam, açma bacağını.
Ya, baba yapış, yapışmak için.
Bacağımızı açmak yok. Hava soğuk. Hava soğuk. Babacım.
Sonra kapatacağım. Gitme.
Evet, Meva enteresan taktikler deniyor. İşte gördüğün gibi yapışmadı babacım. Aşağı indir.
Biraz daha deneyeceğim.
Evet, Meva enteresan taktiklerle kaydırağa yapışmaya çalışıyor. Gerçekten işe yarıyor galiba.
Daha kolay oldu.
Evet, Meva'nın tırmanma taktiği işe yaradı. Paçalarını sıvı... <laughs> Tamam, hadi gel aşağı şimdi. Heh, kapat onu. Aynen, tamam.
Yine ben ben yardım yardım yardım.
Harika.
Baba, hadi arkadaşlar biraz.
Evet, Meva sanırım arabadan kaçıyor ama araba Meva'yı kovalamıyor. İşin enteresan tarafı orası. Meva bayağı uzağa gitti. Meva bir anda koşmaya başlıyorsun. Göremiyorum seni.
Bir, iki, üç, koşuyorum baba.
Dikkat et. Orada top oynuyor abiler. Bu tarafa gel. Evet. Ne oldu? Evet, Meva'yla dönüyoruz şu an. Abiler top oynuyor. O tarafa gitmeyelim. Hadi yukarı çıkalım. Burada oynayacak oyuncak yok. Gel babacığım.
Baba sen buradan ineceksin.
Efendim. Nasıl ineceğim oradan ya?
Oradan in.
Dikkat et arabaya.
Oradan in. Oradan in. Oradan in. Oradan in. Oradan in.
Kenara gel. Kenara gel Meva.
Harcamaya. Harcamaya.
Tamam, çık oradan Meva.
Oradan in. Oradan açtı.
Gel.
Baba ben balon şişirdim bunu bakarken.
Hı.
Bak gözüm kayboldu artık, gözüm görüyor gözüm. Dur bir de gözünüzü kapatın. Baba arka dön, arkaya dön bir. Baba arkadaşlar bize görmesin.
Tamam. Görmüyorlar. Ah, Meva yok. Arkadaşlar Meva yok. Nereye gitti bu çocuk ya? Burada da yok. Allah Allah.
Ya gözüküyor.
Aha.
Bak ne gözükmüyormuşum.
Ah.
Görünmezmişim.
Görünmez Meva.
Evet. Buradan atladı. Buradan hemen.
Gel. Şuraya. Ses etme. Tamam. Tamam.
Ben görünmezmişim.
Nasıl görünmezsin ya? Evet arkadaşlar, Meva görünmez oldu bir anda. Neredesin Meva?
Baba buradayım.
Meva neredesin? Görünmüyorsun şu an.
Buradayım. Buradayım.
Arkadaşlar Meva yok.
Baba ben görmezsin.
Nasıl görünmezsin ya?
Görünmezsin. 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 Görünmezsin.
Meva görünmez oldu.
Baba bak görünmezsin.
Nasıl görünmezsin ya?
Hayır.
Tehlikeli.
Zaten kızlar.
Bana bir bak bakalım, şu alnına bakalım. Şu alnına bir bakalım mı buradan?
Şöyle deneyeceğim.
Yavaş. Şu alnına bir bakabilir miyiz Meva?
Şöyle.
Meva kaydırakla kıyafetin de çok güzel uydu ya.
Ne?
Kaydırakla kıyafetinin rengi çok güzel uydu.
Bir daha yapacağım dur. Ama sonra geri kapatacağım.
Evet, Meva'nın yapışma taktiği.
Böyle yap.
Kaydıraktan çıkarken.
Başka çarem yok. Yoksa yapışmam.
Ne kadar değişik bir hareket yaptım değil mi çıkarken?
Evet.
Orada. Olsa olsa sıfır bacak açacaktım. O zaman sen hala görünmezsin.
Evet, Meva hala görünmez olduğunu iddia ediyor.
Buradan atlayacağım.
Aa, sen de.
Şöyle yapacağım.
Hayır babacığım, tehlikeli. Bildi-, biliyorsun tehlikeli olduğunu.
Al baba, sen beni tutacaksın.
Ya ben seni nasıl tutayım babacığım, bir anda kamerayla çekiyorum ben seni.
Tutacaksın. Baba böyle tekerini hop diye tut.
Hayır babacığım, lütfen tel hareketler yapmıyoruz Mevacığım.
O zaman şöyle yapayım. Bunu
YouTuber olan o.
Ben de YouTuber olayım o zaman abi.
Heh.
Gül T V'den selamlar.
Meva T V. Meva T V. Evet Meva, sana yeni aboneler geliyor.
Mami hemen Ne abi?
<laughs> YouTuber falan değil ya.
Ne?
kırk küsur tane abonesi var yani. Çekiyoruz.
Adı ne abi?
Meva T V. Meva. Evet Meva, sana yeni abone topluyorum şu an. Evet arkadaşları da çekelim.
Bir.
Meva T V kanalına abone topluyoruz şu an.
Bilmiyorum. Açamıyorum ki. İnternet yok.
<laughs> Şarj bir açılmıyor.
<laughs>
Bak. Hadi bir dakika.
Hayır.
Baba.
Efendim.
Efendim.
Baba arkamdayım.
Tamam, görüyorum seni.
Alo.
Şu.
Telefon açtım ben hala çalıyor.
Baba, baba beni görme.
Dur babacığım bir saniye.
Baba, baba gözlerini, baba, baba gözlerini kapat.
Tamam, sen görünmez misin hala? Hayır. <laughs> Arkadaşlar bize abone oldu. Teşekkür ediyoruz.
Gültepe'den selamlar.
<laughs>
Baba, baba, bir baba, em gözlerini kapat. Baba gözlerini.
Kapattım.
Bak gözlerini kapat.
Kapattım.
Aç dediğimde aç. Açma, açma.
Evet, Meva kamerayı çaldı galiba. Açayım mı hemen?
Baba açma, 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 açma. Açma. Baba açtı. Açma. Açma. Bak hala açıyorsun ha. Açma. Açma, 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 açma. Baba ama yiyorsun. Görüyorum açtığını. Ya baba açma. Ya baba açma. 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 Açma.
Açma. Açma, gözlerin kapalı. Ben de aç.
Hadi ver artık. Arkadaşlarım hiçbir şey görmüyor Meva şu an.
Vermeyeceğim.
Meva'cığım bu şekilde arkadaşlarım hiçbir şey görmüyor.
Niye? Nasıl görüyor? Böyle mi görüyorlar?
Sen gözükmüyorsun şu an. Kendini görmediğin için kendini gösteremiyorsun.
Nasıl göreceğim?
E sen
Böyle mi görünüyorlar?
böyle görünüyorsun babacığım. Ben seni çekiyorum zaten.
Ben yapayım.
Ben de oynayayım gel. Ben de oturdum.
Oturdum ama baba çok çok büyük. Baba ben oturayım.
Evet, bu biraz büyük bir oyuncak.
Sen yap. Saçın olduğum için büyümüş.
Ben nereye oturacağım? Hangi renge oturacağım?
Baba sen sallayacaksın hala.
Sallamayacak mıyım?
Sallayacağım. Dur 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 dur.
Ya Meva bu oyun normalde çok güzel ama çalışmıyor ya.
Dur dur dur.
Burada bir top var arkadaşlar. Bunu böyle dört kişi oynanıyor. Ortadaki deliğe denk getirmeye çalışıyoruz ama Meva amacının dışında üstüne çıkarak akrobasi hareketleri sergiliyor bize.
Baba buradan atlayacağım.
Atla bakalım.
Böyle atlamayacağım.
Evet, Meva'dan tehlikeli hareketler. Vol yedi yüz beş bin dokuz yüz altı. Harika bir atlayış.
Daha yıktım. Ama büyük olduğu için baba oldu ya. İnanılmaz oldu. Bombi sıkıcı. Şöyle çıkacağız. Şu bacaklar. Şuraya bastım. Bu içeri açma.
<laughs> Meva düşüyordu az daha, evet. Son anda tutundu. Harika. Evet, Meva yine kayboldu.
Bu. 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 Allah! Bak. Bak baba. Ben sana şunu, şunu tutabilirim.
Sallanıyor musun?
Baba tut. Böyle.
Dur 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 dur. Dur. Dur dur. Dur dur. Dur baba. Dur. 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 Dur.
Mevacığım, abiler öyle yaptığı için sen de öyle yapmak istiyorsun anladığım kadarıyla ama aşağı inmen gerekiyor. Biz salıncağı böyle bilmiyoruz Mevacığım.
Baba bineceğim.
Mevacığım, video çekerken böyle hareketler yapmıyorduk ama.
Ya baba ya. Sallayamıyorum ya.
Ben de döktüm. Eray. Bana döktüm. Hayır öyle bir şey. Tamam sen öyle. Dur bekle, telefonu alayım. Tamam telefonu.
Telefonu ilk ben yapacağım.
Yeterli mi Mevacığım? Mevacığım yeterli mi?
One, two, three, four.
Yeterli babacığım. Yeterli. Mevacığım video çekiyoruz şu an, farkında mısın? Arkadaşlarına böyle mi örnek oluyorsun? Arkadaşlar sizin Meva'nın yaptıklarını yapmayın.
Oo. Arkadaşlar tam hareket değil mi?
Tamam gel. Geç bu tarafa artık.
Baba dur, baba dur, baba dur. Şu bunu yapacağım. Bunun üstünde sallanacağım.
Mevacığım.
Baba beni açık tutabilir misin?
Otur tamam.
Şöyle yapabilirim. Ve ikinci bu taşıyabilirim. Şöyle, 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 şöyle. Baba sallayabilir. Tamam çıkacağım. Dur, dur. O.
Sallanacaksan
Baba sallanacağım. Dur.
harika.
Bir daha yapacağım.
Son kez yap, sonra gel videoyu kapatıyoruz.
Video videonun sonu sonra mı?
Aha, video.
Şimdi mi?
Hayır, sallan gel bu tarafa.
Tut.
Tut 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 tut. Atladım.
Şu tarafa gel. Evet arkadaşlarına veda et.
Hayır baba, daha neden çok uzun sürmedi. Daha uzun.
Çok uzun sürmedi ama çok deli hareketler yapıyorsun Mevacığım. Bu video çekerken böyle hareketler yapmıyoruz biz, biliyorsun. Arkadaşlarım böyle sallanmıyor çünkü salıncaklarda. Devam edeceksen normal devam etmen gerekiyor.
Baba saklambaç oynayacağız. Arkadaşlar siz böyle, böyle sayacaksınız, ben saklanacağım.
Tamam hadi.
Hadi say.
Evet sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Neredesin Meva?
Saklandım.
Evet Meva'nın sesi geliyor ama kendisi yok. Acaba nerede? Meva neredesin? Evet Meva yok arkadaşlar. Neredesin Meva? Sanki şu Meva. Evet.
Ben orada saklanıyordum.
Meva burada sallanıyormuş ya. Sen buraya ne ara geldin ya? Biz seni arıyorduk saklambaç oynarken.
Ya. Hadi şimdi ben sayıyorum.
Hadi say. Evet arkadaşlar biz saklanacağız şimdi.
Dur dur.
Evet arkadaşlar buraya saklandık. İnşallah bizi görmüyordu.
Nerede o? Biliyorum yaramaz babası.
Yaramaz babası diyor. Evet sanırım bizi gördü.
Buldum seni.
Ahaha, sen nasıl gördün beni ya?
Baba saklan hadi. Sen aşağıda ama hiç görmeyeceğim de.
Ha, ayaklarımı mı gördün?
Hadi. Sa sayıyorum. Bir, iki, üç, sekiz, dokuz, on. Buldum seni.
Ya daha saklanamadım bile.
<laughs> Hadi bir daha. Aa!
Tamam oradan çıkmıyoruz zaten. Merdivenlerden çıkıyoruz.
Dur baba. Geliyor. Arkadaşlarım. Ay, az kalsın onu acı.
Olmadı.
Tamam, şöyle ışığa gel. Videoyu kapatalım artık. Şarjımız bitiyor.
Baba hayır daha. Daha çok olacak.
Şarjım bitiyor babacığım.
Bir daha say. Dur.
Bir daha.
Hadi. Bir daha say.
Ne için? Saklambaç için mi?
Bir daha. Evet.
Tamam, son kez.
Bir, iki, üç. Saklambaç. Baba say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, Meva'yı bulacağız şimdi. Şurada aşağıdan yürüyor kendisi. Benim onu görmediğimi zannediyor. Neredesin?
Ya baba ya.
<laughs> Bulduk seni ya.
Ya baba buraya gelemezsin. Duramazsın ya.
Bulmayacak mıydım?
Durmayacaktın.
He, tamam.
Bir, iki, üç. Saydım bile.
Neredesin? Neredesin Meva? Neredesin? Neredesin?
Mevacığım hadi artık kapatmamız gerekiyor. Evet, Meva'yı bulduk. Gel bakalım, veda et arkadaşlarına.
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ama buraya bakarak söyler misin aynısını? Duymadık seni, gel bakalım.
Abone olmayı, ziline basmayı ve like abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bak, üç tane yüz ifadesi var. Diğerini söyleyemedim. Bir daha mı? Bak bir daha video çekelim bunda lütfen.
Tamam, çekeriz. Hadi görüşürüz yap arkadaşlarına. Bay bay.
Görüşürüz. Abone ol, abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hoşçakalın.